Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için seçebilirsiniz. Ya da bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi özellikle de içini göstermeye çalışacağım. Çünkü bu tamamen sizin enerjinizle alakalı diye düşünüyorum ben. Beni tanıyanlar bilir, beyaz fincanlarımı çok kullanıyorum. Üzerlerine de birer tane obje koyuyorum. Her seferinde evde olan objelerimi bu sefer de kırmızı topumla yüzüğümü kullandım. Tekrardan. Bunları tekrar tekrar da kullanıyorum aslında. Her gün video yaptığım için genelde. Şimdi bir tanesini kenara çekiyorum ve ilk önce kırmızı topluyu seçenler için fincanımızı açacağım. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. İlkini seçenler için şöyle hemen hızlıca başlayacağım. Ee, yavaşça açalım bakalım. İçini bir göstereyim. Sizler de bir görün. Ben de bir bakayım neler çıktığına. İlk faldan başlayalım. Şöyle. Ee, şöyle bir çevirdim. Sanki böyle bir, bir şey atlatmışsınız ve biriniz, birinin gözü sizin üzerinizde böyle. Farkındaysanız böyle bir göz var burada. Sürekli biri sizi izliyor. Ee, bakın bir at, atın üstünde de bir insan çıkmış. Çok enteresan. Böyle çok hızla gelen bir at var farkındaysanız. Şöyle yakından çekeyim ben. Bu inanılmaz güzel, çok hızlı olacak bir muradınız bence. Yani bir, bir şeyi çok fazla istemişsiniz. Ee, içinizde bir karamsarlık oluşmuş bir dönem. Olabilir, olamaz diye düşündünüz belki de ama e, bakın böyle atınıza, ata binmiş böyle bir insan ve çok hızlı bir şekilde hareket ediyor, yol alıyormuş gibi. Ya bir şeyiniz çok fazla hızlı olacak, bir anda olacak. Hayatınıza bir anda biri girebilir, bir anda bir çocuk sahibi olabilirsiniz, işte bir anda çok büyük bir iş kısmeti yakalayabilirsiniz. Hani çok istediğiniz bir şey olacak bu ama çok hızlı olacak. Ya çok hemen olacak ya da böyle çok hızlı hareket edecek. İşte biriyle tanışacaksınız, hemen söz, nişan, düğün. İşte bebek planlıyorsunuz, hemen ilk düşündüğünüz zaman olacak. İşte iş aramaya başlayacaksınız ama belki hemen ilk görüşmede çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksınız ama böyle çok hızlı olacak bir gelişme bu. Hayatınızın sanki seyrini gelip değiştirecek kasırga gibi gelip geçen bir şey çıkmış burada. Ee, çok güzel yani bu falı açınca böyle inanılmaz güzel bir enerji var burada. Sadece birinin gözü sizin üzerinizde. Bence bu insanı da siz biliyorsunuz. Ee, o insan sürekli sizi gözlüyor. Bakın e, bunun arkasında da burada böyle bir deve sanki kafasını eğmiş, yükü var yükünden dolayı. Yani çok kısmetli olacak. Bu hayatınıza giren kişi eğer biri girerse size çok büyük bir kısmet, mal, mülk gelebilir. Çok kısmetli bir dönem olabilir bu. E, ya da işte bir işse çok paralı bir iş olabilir. Arkasında böyle bir deve yüküyle geliyor. Çok çok kısmetli, bayağı çok enteresan. İlk kez böyle bir fal çıktı. Çok kısmetli bir döneme gireceksiniz ve istediğiniz, çok istediğiniz bir şey olacak. Eee Bakın burada iki kişi var sanki böyle dudak dudağa vermiş öpüş, öpüşüyorlar gibi, böyle hani yakınlaşmışlar gibi. Eğer ki istediğiniz bir ilişki ise bu e, ilişkin kesinlikle hayatınıza biri girecek ya da işte eşinizle ilgili bir probleminiz varsa bu problemi çözeceksiniz, dudak dudağa vereceksiniz. Böyle ikili ilişkilerde niyet edenler için bence güzel bir süreç. Bence bu fal zaten genel olarak çok güzel çıktı. Ee, ama e, bakın şöyle bir, burada da bir ördek var sanki ayağa kalkmış bir ördek gizli. Birisi bir yanlış yapmış size. Bu hani e, geçmiş zaman içerisinde de olabilir. E, sanki böyle hmm, bakın ördek şaşkın bir şekilde ayakta böyle hani hiç fark edilmediğini düşünüyor. Ama size biri çok büyük bir yanlış yapmış. Yanlış yaptığının farkında bile değil ya da sizin onu fark ettiğinizin farkına varmamış bir süre. İki tane el var sanki böyle iki el birbirine dokunuyor. E, birinin desteğiyle, birilerinin desteğiyle ya da böyle o kişinin size yaptığı yanlışlıklar gün yüzüne çıkmış. Sanki böyle iki el böyle bir araya gelmiş. Yani siz ya biriyle böyle birlik oldunuz, bu şeyi ortalığa çıkardınız ya da işte iki el böyle iki kişi size yardımcı oldu ve birinin size yaptığı bir yanlışlığı, bir ördek yanlışlık, böyle bir aptallık derler tabiri caizse, kusura bakmayın. Ee, hani böyle o yanlışı bu iş yerinde bile olabilir. Arkanızdan bir iş çevrilmiştir. Siz bunu anlamışsınız ama hani böyle birinin desteğiyle sanki anlamışsınız. Ya da aile ortamında olabilir. Eşinizin size bir yanlışı ya da partnerinizin size bir yanlış yaptığını görmüş olabilirsiniz. Ama e, bunu da birinin desteğiyle böyle birisi size elinde tutuyor ve e, o örtüyü kaldırıyor. Yani hani e, olaylar ortaya çıkmış, ayyuka çıkmış sanki. Birinin sayesinde birinin size e, yaptığı yanlışı fark etmişsiniz. Belki de bazen iyidir. E, bazı arkadaşlar bizim gözümüzü açarlar, yapılan yanlışları söylerler. Şöyle hani ispiyoncu tipleri hiç sevmem. İş ortamında özellikle ispiyonculuk varsa bu kötüdür. Çünkü o insandan korkarız. Tehlikelidir bence o insan ama bir de e, size bir yanlış yapılıyordur. Bu ucu size gerçekten e, kötü dokunmuştur ya da dokunacaktır. E, Gerçek dostlar ve arkadaşlar zaten insanı uyarır bence. Eğer böyle bir uyarıysa bu da hani sizin hayrınıza olacak bence. Sizinle ilgili olumsuz olan, yanlış olan bir şeyi birilerinin açığa çıkartması sizin gerçekleri görmenize neden olmuş olabilir bir dönem. Ya da bu dönem olacak böyle bir şeyiniz. Ee, onun haricinde bakın şurada küçük bir deniz atı çıkmış. Küçük bir kısmet daha var. Böyle hani sanki bu falı bu bundan sonrası için güzel güzel şeylerin olacağını söyleyebiliriz. Bir dönem e, bir karmaşa yaşanmış olabilir hayatınızda. Bir şeyler de olabilir illaki ama genel anlamıyla çok temiz çıkmış bu fal. Böyle önünüz açık ilerleyeceksiniz. Bu atın gittiği yönde tekrardan deniz atının çıkması tekrardan güzel, hani yolunuzda devam ettiğiniz sürece güzel kısmetlerle karşılaşacaksınız. Sanki keyifli bir yolculuk sizleri bekliyor. Hani e, güzel de yorumlayalım bunu. Gerçekten hani e, düşünce çok önemlidir. Bence hani e, düşünceler gerçekten hayatımıza çok fazla yansıyor. Lütfen hani böyle olumsuz şeyler yaşasanız bile olumsuz düşünmemeye çalışın.
E, kendinizi dışarıdan gözlemleyin ve sürekli üzüldüğünüz noktalarda dışarıdan çıkıp başka biriymiş gibi işte siz kendinize bakın ve o olumsuz yargıları, düşünceleri yok etmeye çalışın. Çünkü hani Allah korusun ölümden ötesi hani her şey düzelebiliyor. Biz anlam yüklediğimiz için bizim canımızı acıtıyor. Siz olumlu düşünün. Bence bu falda çok güzel gelişmeler çıkmış. Bence siz bakış açınızı da değiştirirseniz, hayata pozitif bakarsanız çok hızlı güzel şeyler gelişecek hayatınızla ilgili. Bir dönem bakın şurada bir insan var. Elini böyle hani ağzına koymuş bir şey düşünüyor. Aa nasıl olur gibisine. Birkaç kişi bir araya gelip böyle bir şey konuşacaksınız ve duyduğunuz ortamda duyduğunuz şey sizi şaşırtacak böyle. Ya biriyle ilgili bir şey duyacaksınız, inanamayacaksınız. Yani böyle ya da böyle bir süreçte yaşamış olabilirsiniz. Ee, böyle şaşkınlıkla birisi size anlattıkça bir, bir şeyleri ve siz böyle hani hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Nasıl olur gibisine böyle bir, bir konuşmalar geçiyor yalnız iki kişi arasında. Bu fal genel anlamıyla çok temiz çıkmış. Ben tabağına da bakmak istiyorum. Bu fal hani e, sonuç olarak çok keyifli bir fal çıkmış. Çok enerjisi yüksek bir fal çıkmış. Tabakta bakalım neler göreceğiz. Çünkü e, bazen tabakta da e, çok çok devamında bir şeyler çıkabiliyor. Fincandaki o şeyi bozmak istemiyorum, o büyüyü. Hani böyle derler ya, büyüsü bozulmasın bir şeyin. Pozitif enerji yayıyor sanki. Çok güzel e, düşündürüyor insana. Öyle de olsun. Güzel düşünelim. Hakkınızda çok pardon. Bazen yorumları okuyorum. Ben bu tabakları vurduğum için böyle bazıları e, mesajlarda şey yazmışlar. Ya yapma bunu falan diye ama isteyerek olmuyor. Çünkü böyle şu an hem kamerayı tutuyorum hem de bir yandan çekmeye çalışıyorum hem bakmaya çalışıyorum. O sırada görmediğim için birbirine vuruyorum bunları. Şöyle. Bakın yine bir insan yüzü çıkmış, iki göz. Ya biri var sizi izliyor. Yani aklı fikri sizde olabilir. Uzaklaştığınız bir insan da olabilir bu. Etrafınızda sürekli bu iki çift göz, bir çift göz daha doğrusu, bu sizi izliyor. Aklı fikri sizde. Ee, bilmiyorum hani bu hasetleniyor da olabilir sizinle ilgili herhangi bir duruma. Çünkü siz hani yorumlayın bu kısmı. Ama e, sürekli aklı fikri sizde, yani gözleri üzerinizde. E, bir insan çok bariz bir şekilde, bakın burada insan yüzü çıktı yani, ama bu biraz ya kıskanç ya fesat ya hırslı ya da uzakta kalmış, ayrıldık süreci yaşıyorsunuz, aklı sizde ama böyle hani sanki dellenmiş gibisine baya baya aklını fikrini sizle yemişçesine bir düşüncesi çıkmış. E, tabakta da bakınca böyle temiz çıktı tabak. E, hayalleriniz gerçek olacak bence. Kademe kademe böyle istediğiniz hayaller, hayallere ulaşacaksınız. Temiz bir fal. E, Bakın şurada bir insan var, sanki ağzını açmış bağırıyor. Şu kişiye karşı böyle bir öfkeniz olabilir. Bu ayrıldığınız, uzaklaştığınız bir insan da olabilir bir dönem. Ee, ya da bu insanın artık böyle gözlerinin sürekli sizin üzerinizde olması sizin rahatsız ediyor olabilir. Şurada bir insan silüeti çıkmış sanki, bu kişiye doğru bir bağıran ve artık yeter hani etrafından uzaklaş diyebildiğiniz bir insan olabilir bu. Ee, ona karşı da bir patlayabilirsiniz. Hani hissedip bunun negatif enerjisini ve size bakışlarını bu insana biraz dur diyebilirsiniz. Ee, söylenebilirsiniz böyle benden uzaklaş gibisine. Bir de şurada böyle şey çıktı, sakallı, bakın bir insan silüeti sanki ama böyle şu tarafı da şey gibi, hani böyle Mevlana'nın şeyi vardır ya, büstleri falan vardır böyle, sakalı, burnu bir şey. Yani böyle nasıl diyeyim, çok çok istediğiniz bir şey olacak böyle, hani çok hayırlı bir şey olacak sizin için. Mevlana böyle aşkı simgeler ya, böyle çok istenilen şeydir, hani hep istediği aşkı arar ama onu hani iki, iki türlü de yorumlarlar ya. Mevlana'nın kitaplarını okudunuz mu? Çok güzel kitaplar var. Elif Şafak'ın aşk kitabı da bu. Hani bunlarla ilgili okumak istediğiniz ilk kitaplardan biri olabilir. E, aşk dediğinde iki tarafa bölünür insanlar. Allah aşkını mı arıyor, gerçekten aşkı mı arıyor, şemsi mi arıyor diye. E, bu tabii şey, bu bence. Bu, bunu gördüğümde ben şey hissederim. Sizin de çok istediğiniz bir aşk var ama bu aşk hani size göre değişir. Bir, kimi için e, aşk bir evlattır, kimisi için aşk bir, e, bir insandır işte. Kimi için Allah aşkı yeterdir, huzurdur yani aslında. Sanki böyle Mevlana'nın büstü çıkması bu falda şey gibi hissettirdi bana. Çok istediğiniz, istediğiniz o aşka kavuşacaksınız, huzurlu olacaksınız. E, bu falı ilk defa bu kadar çok güzel <laughs> yorumladım. Çok güzel hani hissettim. E, hem bu hem de oradaki Mevlana'nın görüntüsü bilmiyorum beni çok etkiledi. Umarım, umarım e, bunu niyet edenler için çok çok güzel şeyler, gelişmeler olur. Çok güzel hayatınızda mucizeler olur. Çok hızlı, çok güzel e, haberler alırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Bunu daha fazla bakıp uzatmayalım ki e, değişmesin şeyi. Şimdi bu yüzük için, e, yüzüğü tutanlar için e, açıyorum. Bakalım bu falımız da diğeri kadar güzel çıkacak mı? Şöyle hemen açıyorum. Sizler de bir bakın. Şöyle çeviriyorum. Şimdi bakın içiniz çok sıkılmış. Yani şu falda hissediyorum ki böyle inanılmaz derecede bir sıkıntı, bir sıkıntı, bir e, stresli bir dönem yaşanılmış. Ama yavaş yavaş artık içiniz açılmaya başlamış. Ama böyle parça parça bir sürü olaylar olmuş. Bakın ikilemde kalınmış, yüreğiniz ikiye ayrılmış. Biriyle e, ikili bir konuşma yapmışsınız. E, Bakın böyle nasıl diyeyim? Aslında çok iyi niyetlisiniz. Karşı taraf da iyi niyetli ama böyle iki kişi böyle birbirini yemiş bitirmiş. Yani e, bu çok böyle e, birbirine kötü davranan insan değil. Bu anne ile çocuk arasında olabilir, eşler arasında olabilir, kardeşler arasında olabilir. Hani iki tarafta beyaz çıkmış ama iki tarafta birbirini yiyor. Yani aslında hani bir, bir taraf altı, bir taraf dokuz görüyor rakamı. Aslında iki taraf da kendi bakış açısıyla doğru ama hani e, bir türlü uzlaşamıyorlar. Bir didişen iki insan çıkmış ama bu iki insanın kalbi de temiz, birbirlerine olan duyguları da temiz ama hani yakınlıkları da var. Sadece e, bir didişme durumu çıkmış biriyle sürekli. Bu iş ortamında bir arkadaşınız da olabilir tabii. Anlaşamadığınız, didiştiğiniz bir arkadaşınız çıkmış. E, temiz bir düşünceniz var. Bakın burada bir lamba, ışık ve aydınlatıyor etrafını. Bir konuda böyle aydınlanacaksınız. Hani uzun zamandır düşünmediğiniz, e, akıl edemediğiniz bir şey bir anda aklınıza gelebilir. Bir anda e, fikirleriniz değişebilir. Böyle hani e, farkındalık bazen artar ya, hani okuduğumuz bir kitap, izlediğimiz bir kitap, şey izlediğimiz bir film, e, sohbet ettiğimiz insanlar bir anda böyle fikirlerimizi değiştirebilir. Sanki böyle hayatınızdaki bakış açınızı değiştirip bir an aydınlanma gelecek. E, emin olun bizim farkındalıklarımız arttığında ve bizim fikirlerimiz değiştiğinde hayat değişmeye başlıyor. Çünkü bizim algılarımız değişiyor. Algıyla alakalı zaten bence hayat. Nasıl algıladığımızla alakalı olayları, kişileri. Burada bakın çok aslan çıkmış, kocaman güç çıkmış. Herhangi bir konuda kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz ya da karşı tarafa, insanlara karşı böyle aslan gibi gücünüzü göstereceksiniz. Ee, olaylar olmuş ya da olacak, herhangi bir şey olmuş bence. Ee, böyle karmaşık bir olaylar olmuş. Bir insanlar sizin böyle sırtınıza çıkmaya çalışmış. Eğer işte çalışan biriyseniz böyle sizin sırtınızdan para kazanmış, sizin emeklerinizi çalmaya çalışmış, sizin e, emeklerinizi de almaya çalışan bir insan olmuş sanki. Ya da bu aile ortamındaysa siz bu aile ortamına ya da bu ilişkiye emek vermişsiniz ama başkaları hep bu e, e, mutlu olmuş, eğlenmiş, kendi hayatına bakmış gibi durumlar yaşanmış. Bakın burada insanlar var, birbirinin üstüne çıkıyor. Yani böyle sırtından. E, siz bunu kendi hayatınıza göre yorumlayın. Bu aileden biri de olabilir. Bazen biz çok fedakarlık yaparız. Annemiz, babamız, kardeşlerimiz için ya da çocuklarımız için fedakarlık yaparız. Bizim sırtımıza çıkıp mutlu olurlar, yükselirler ama bizim kıymetimizi bilemezler bazen. Böyle bir dönem yaşanmış ama sanki herkese karşı böyle bir aslan durumuna düşeceksiniz. Böyle çık, ya yeter artık deyip böyle güç gösterisinde bulunacaksınız. Artık bu olaylar sanki değişecek, belki farkındalıkla alakalı. Bu arada kahve yaptım her yerime. Ee, belki de bu farkındalığınızdan sonra insanlara en yakınınız bile olsa, bazen çocuklarımız bile olsa bakış açımız ve e, tavırlarımızı değiştirebiliyoruz. Böyle bir döneme gireceksiniz. Sanki size yapılan bir haksızlık ve olmuş vesaire ama siz artık güçlenme dönemine girmişsiniz. Burada bakın böyle bir goril gibi bir şey çıkmış.
Biri böyle bir dönem size çok büyük bir güç gösterisinde bulunmuş. Bu güç gösterisi bazen sevgidir. Ee, Onu o kadar çok sever, değer verirsiniz ki büyütürsünüz gözünüzde ama o size e, hak ettiğiniz kadar karşılık vermemiş ya da işte e, maddi olarak çok güçlü gözükmüş olabilir ama aslında artık roller değişiyor, sanki dengelerin değiştiği bir dönem gibi hissettim bu falda. E, bakın burada da bir aslan yüzü çıkmış. Sanki böyle artık güçlenme dönemi, kükreme dönemi, hani böyle bulunduğunuz ortamın kralı, aslan kral, kraldır ya, ormanın kralıdır. Sanki bulunduğunuz ortamın artık böyle kralı ya da kraliçesi olma durumundasınız. Ee, artık böyle ipler elinize geçecek herhangi bir konuyla ilgili. Ee, burada bir çanta çıkmış ve bir hayal. Sanki böyle bir dönem elinizde çantanız, çantanızı alıp bir yerlere gitmek istemişsiniz. Uzaklaşmayı çok istemişsiniz bulunduğunuz ortamdan. Ama böyle alıp gitmemişsiniz ama hala böyle kafanızda bir yerlerde ya bir ilişkiden ya da bulunduğunuz ortamdan bir gitme hayali ve hevesi var. Sanki buradan uzaklaşsam huzuru bulacağım gibi bir düşüncenin içerisine kapılmışsınız zaman zaman ama sanki yanınızda bir insan var, sizi durdurmuş, aman yapma, aman hani böyle olmasın gibi böyle bir durum yaşanmış. Bakın burada da bir denge çıkmış sanki. Böyle bir terazi ve terazinin iki tarafında, bir tarafında insan silüeti çıkmış, bir te- yani böyle maddi kalbinizle, bu şöyle de diyebiliriz. Kalbinizle mantığınız arasında kalıyor olabilirsiniz. Bir denge sorunu yaşanıyor. Ama siz artık bunu dengeye oturtacaksınız. Bakın böyle bir e, düzelmiş artık. Kalbinizin bir tarafı bir insan istiyor olabilir ama mantığınız istemiyor olabilir. Kalbiniz e, bu şirkette ya da bu çalıştığım ortamda kalayım diyor olabilir ama mantığınız artık gitmeniz gerektiğini söyleyebilir. Yani siz bunu hayatınıza göre yorumlayın. Herhangi bir durumda bir insandan gitmek veya kalmak arasında olabilir. Bir konuda böyle karar vermekte zorlandığınız bir konuda dengeleri oturtacaksınız. Herkesi yerinde değeri kadar, olması gerektiği kadar seveceksiniz, sayacaksınız, ilgi göstereceksiniz ama artık hani ben de diyeceksiniz. Hani hep veren taraf değil de artık dengeledim, biraz alan tarafta ben olacağım diyebilirsiniz. Bir konuda böyle hayatınızı dengeye oturtacaksınız. Bakın altında da bir insan yüzü çıkmış, gözleri ve ağzı hafif böyle mutluluğa ermiş, bir gülümseme olmuş. Hayatınızdaki bu dengeyi oluşturduktan sonraki bunu oluşturabilecek tek kişi sizsiniz bence. Çünkü biz insanlara çok verirsek onlar alır. Bunun sonu yoktur. Her insanoğlu ne kadar çok verirseniz o kadar çok alır. Ee, ama artık siz vermemeniz gerektiği yerde durup almayı da öğrenmelisiniz. Emin olun hiç kimse size durup dururken bir şeyleri vermiyor. Bazen de almak için uğraşmamız gerekiyor. İnsanlarla e, ilişkilerimizde, herhangi bir iş ortamında, herhangi bir konuda almak istedikleriniz için savaşmayı ve e, almayı denemelisiniz ve dengeye oturttuktan sonra daha huzurlu bir hale geleceksiniz. Hani böyle e, keyifli bir dönem başlayacak sizler için. İçinizdeki sıkıntılar yavaş yavaş çözülecek bence. E, bir karmaşa bir şey yaşanılmış ama hani artık güçlenme dönemi diyebiliriz. O yüzden keyifli, güzel çıkmış bu fal.
Şimdi ben tabağımıza da bakayım. Bu arada altı da çok kirlenmiş. Buralara kahveleri döktüm. Saçtım az önce istemeden. Şöyle bir bakıyorum. Şimdi bakın bir, bir maskesi düşen bir insan var burada. Maskesi var ve mutsuz bir yüz ifadesi ve maske var. Ya birinin maskesi çok yani ilginç, sizle ilgili herhangi bir konuda sahtekarlık yapan, yüzünü göstermeyen bir insanın maskesi düşecek ve o insan çok mutsuz olacak. Çünkü sizi kırdığı için, üzdüğü için, belki de e, size yaptıklarından dolayı biraz onu uzaklaştırma cezası verebilirsiniz hayatınızdan ve sanki biraz mutsuz olacak o insan. E, bakın buraya giden bir yol vardı, hiç olmayacak bir yere döndü. Bir, bir şey yapacakken çok farklı bir yöne e, bir anda yönelebilirsiniz. Gitmek istediğiniz hayatın dışına çıkabilirsiniz. Radikal kararlar alabilirsiniz. Hayatınızla ilgili hiç ben bu şehirden çıkmam dediğiniz anda bu şehirden çıkıp başka bir yere yerleşebilirsiniz. Aynı şekilde ülke değişikliği yapabilirsiniz. Ya ben bu evlilikle ya da bu birliktelikle bir ömür yaşarım. Sorumluluklar, hayat şartları, ben bu şekilde yaşayacağım artık dediğiniz bir noktada bitirebilirsiniz. Hayatıma hiç kimseyi almayacağım dediğiniz anda hayatınıza biri girebilir. Yani hayatınızın seyri düşündüğünüzün dışında farklı ilerleyecek ama temiz bir yol olacak bu. Bir radikal kararınız var. Bu radikal kararla birlikte mutlu olacaksınız. E, elinize bir yerden bir para ya da güç gelebilir. Ee, uzun ince bir insan size yardımcı olacak sanki bu ortamda. Yani bir mal, araba, para, arsa herhangi bir şey alabilirsiniz. Bir iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bir yerden miras gelebilir ama sanki ince uzun bir insan size aracı olacak bu konuda ve iş arıyorsanız iş bulacaksınız belki. Maddi olarak bir şey hayatınıza gelecek. Ve bu, bu sırada da o aracı kişi de böyle ince uzun bir insan olacak. E, hayatınızın radikal değişimiyle birlikte temiz bir yola gireceksiniz. Bence e, belki de hayatınızdan birini çıkaracaksınız, maskesi düşen biri, ondan sonra başka bir yola gireceksiniz. Ya da işte hani bilmiyorum ama siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. İstediğiniz e, şekilde hayatınız bir şekilde e, yol alırken farklı bir kapı açılacak, farklı bir yön ama o yönle birlikte çok daha güzel kapılar açılmış olacak sizin için. Hayırlı bir fal bence. Bu çok güzel çıkmış. Az önceki falımda da dinlemediyseniz bilmiyorum, bazen iki falı da dinleyenler olabiliyor. E, temiz düşünmek, iyi düşünmek çok çok önemli. Yine söylemek istiyorum. Siz güzel düşünün, olumlu düşünün e, ve bir şekilde o kapılar bize açılıyor. E, Ben inanıyorum en azından. Umarım e, bu falda çıktığı gibi hayatınızda çok sürpriz, güzel yollar, kapılar açılır. Ve siz gittiğiniz sürece çok mutlu olursunuz oradan. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.